Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar gaz kelebeği konum sensörün nerede olduğunu göstereceğim. Şurada elimle gösterdiğim gibi hemen telin tam arkasında istikametinde arkadaşlar. Ee, bunun nasıl sökülür, takılır, temizliği yapılır ilgili size burada bilgi vereceğim. Artı ne işe yarar, ee, ufak bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, gaz kelebeği konum sensörü aracın motorunun hava emme sisteminde bulunan gaz kelebeğinin açıklık veya kapalılık durumunu algılayan bir sensördür. Gaz kelebeğinin açılma oranını ölçümler. Bu sensör gaz kelebeği pozisyonunu belirlemek ve motor, motor kontrol ünitesine E C U'ya bilgi iletmek için kullanılır. Motor kontrol ünitesi E C U'ya gaz kelebeğini konum sensörünün bilgisini kullanarak yakıt enjeksiyonu ve ateşleme zamanlaması gibi motor parametrelerini ayarlar. Motora giren hava akışının hızını ve hacmini kontrol eder. Motorun daha verimli çalışmasını sağlar. Bir de bu araçlarda boğaz kelebeği temizliğinde bilgisayara bağlayıp adaptasyon ayarının yapılması gerekiyor. Tabi bizim bu aracımızda e, gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü bizim bu aracımız iki bin beş model benzinli bir üç G L S arkadaşlar. E, dizellerde büyük ihtimal bu olay var. Yani elektronik olan sistemler de var. Tabi bizimki normal araç arkadaşlar. E, bizde bu yok. Arkadaşlar bundan sonraki e, aşamamız arkadaşlar bunun sökmesini göstereceğiz. Haydi hep beraber nasıl sökülür bir de ona bakalım. Arkadaşlar şimdi bunun e, sökümünü ve temizliğini yapacağız arkadaşlar. Beni burada izleyin. Arkadaşlar önce elimizde şöyle bir tornavida alıyoruz. Yıldız tornavida. Çünkü bu önemli olan bir şey. Çünkü kuytu köşede. Ee, arkadaşlar ben bunu daha önce söktüm taktım. Niye? Çünkü e, hiç sökülmediği için. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi e, bunları söktüm. Gaz kelebeğini söktüm. Elime aldım. Çünkü burada sökülmediği için bu. Tekrar elimle ben bunu sökmek zorunda kaldım. Arkadaşlar önce yıldız tornavida, tornavidamızı elimize alıyoruz arkadaşlar. Arka tarafına şöyle gördüğünüz gibi. Ama önce sensörümüzün kablosunu söküyoruz. Ön tarafında şöyle soketi var. Mandalına bastığımız anda şöyle arkadaşlar. Önce soketimizi alıyoruz. Arkasına arkadaşlar küçük tornavidamızla vidasını buradan söküyoruz. Arkadaşlar arabanın soğuk olmasına önem gösterin. Çünkü sökerken buradaki parçalar elinizi yakabilir. Şu anda benim aracım biraz ısındığı için elimi biraz yakıyor. Arkadaşlar siz de buna dikkat edin.
Biraz arka tarafta olduğu için sökmesi biraz zordur. Ben gaz kelebeğini söktüm arkadaşlar. Geri taktım. Çünkü bu vida buraya e, bağlandığı için arkadaşlar, yani zor söküldü, öyle diyeyim ben. Mecbur gaz kelebeğini komple söktüm ben bunu. Tekrardan gerisini geri taktım. Vidalarını gevşettim. Şu anda bu kör noktada burası. Evet, şimdi sensörümüzü yavaşça şöyle geriye doğru çıkarıyoruz ve arkadaşlar iç yapısı böyle gördüğünüz gibi ve bunun da temizliğini şöyle görmüş olduğunuz e, balata spreyimiz var arkadaşlar. Bunu da böyle balata spreyimizle arabadan biraz uzaklaşıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi kameraman biraz yaklaş. Kusura bakmayın biraz acemi çünkü adam bulamadık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunun ne işe yarar olduğunu, nasıl sökülür temizlenir, işte bir arızası nelerdir size burada e, anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Bu daha önce hiç e, sökülmedi. iki bin beş model araba bu. Çünkü bunun önemi çok yüksektir arkadaşlar. Çünkü araba olması gereken parça budur. Adaptasyona gerekmez. Çünkü bizim bu benzinli bir üç G L S iki bin beş model arkadaşlar. Ve arkadaşlar temizlik yaparken kesinlikle ve kesinlikle yere vurmuyoruz. Bir yere de vurmuyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli olan bir şey bu. Sadece ve sadece temizliğimizi yapıyoruz. Kendisinin kurumasını sağlayıp ve şuradaki contaya dikkat edin arkadaşlar. Sökerken takarken ne kadar aracımızın sensörlerini temizlersek aracımızdaki arızalarımız o kadar azalır. Bunu da burada söyleyelim arkadaşlar. Aracımıza bakımlarımızı yaptıralım. Ben şimdi bundan sonraki videomda arkadaşlar bundan sonraki videomda arkadaşlar gaz kelebeği nasıl sökülür, temizlenir, bununla ilgili bir videom daha var. Onu da takip edin. Bundan sonraki videolarımda umarım inşallah sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Takarken de aynı size söylediğim gibi arka tarafına şurada arkadaşlar bakın. Şurada bir çeltik var. Kertik var yuvarlağın içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kertik oradaki e, gaz kelebeğinin şunun kapakçığının yuvasına girmesi gerekiyor. Takarken de buna çok dikkat edin.
Evet. Zaten kendi girdi. Şimdi önce üstteki vidamızı takıyoruz. Vidanın düşmemesine gayret gösterin. Vida düştü mü motorun bir yerinde kalabilir. Tornavida. Hah, gitti. Arkadaşlar tornavidayı elimden düşürdüm. Evet, görüyorum tornavidayı. Yani tornavidaya bile sahip çıkamadık arkadaşlar. Çünkü ters yerde. Evet, gördüm tornavidayı. El bile girmiyor arkadaşlar. Evet, tornavidayı aldım. Evet. Allah'tan gördük tornavidayı. İşte arkadaşlar size dediğim gibi burası kör nokta. Yaptığınız işlere biraz dikkat edin. Çünkü vidaların da düşme sebepleri olabiliyor tornavidanın da. Evet. Bunu sıktık. Şimdi gelelim ikinci vidamıza. Umarım şöyle arkadaşlar elimi yaktığı için şöyle bir bez kullanacağım. Size burada söylediğim gibi sökmesi de zor bir yer. Meşakkatli. Umarım inşallah siz de bu kadar uğraşmazsınız. Hani gerçekten de zor arkadaşlar. Vida yerimiz kör nokta. Gerçekten de zor arkadaşlar. Gerçekten de zor bir vidayı takamadım. Evet, geçirdim herhalde vidayı. Durun, sıkıyorum. İnşallah tutmuşumdur. Hadi.
Evet arkadaşlar, vidayı da taktım. Güzelce de yerinde sıktım. Düşmemesi için üsttekinde kontrolünü yaptım ve biraz zor oldu ama çünkü bu tür yerler sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi soketimiz aynı şöyle bakın. Şurada mandalı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstte görüyorsunuz. Ve bunu da aynı şekilde nasıl söktüysek bu şekilde orantılı, evet, mandalımızın tık dediğini garanti ettik ve tamam. Arkadaşlar e, şu an temizliğimizi yaptık. Kullanırsanız şöyle bir balata spreyi kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir marka. Arkadaşlar beni burada izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.